Bu kadın dünya tarihine hem serveti hem de cimriliğiyle geçti. Ama o bildiğiniz cimrilerden değildi. Akıl almaz şeyler yaptı. Abone olup bildirimlerinizi açın. Wall Street cadısı Hetty'nin şok eden hikayesi Efsane İşler'de başlıyor. Henrietta Howland Robinson, Massachusetts New Bedford'da yirmi bir Kasım bin sekiz yüz otuz dört senesinde dünyaya geldi. Babası balina yağı işi ve deniz ticaretiyle uğraşan, işine ve parasına çok hakim, istikrarlı bir tüccardı. Aile işini başarıyla sürdürürken, kazandığı paralarla yine akıllı yatırımlar yapmakta ve deyim yerindeyse, attığı her adımda kılı kırk yararak temkinli davranmaktaydı. İlk çocuğunun erkek doğmamasını oldukça içerleyen baba, Hetty henüz iki yaşındayken onu büyük babası ve bekar teyzesinin yanına gönderip uzaklaştırdı. Aradan geçen zaman içinde annesi tekrar hamile kalmış ve bir erkek çocuk dünyaya getirmişti. Ancak bu sevinç çok kısa sürecek ve ailenin tek erkek çocuğu olarak doğan Isaac, üç hafta sonra yaşamını yitirecekti. Diğer yandan babasının bu tavrı, küçük Hetty için büyük bir travmaydı. İşte bu yaşadıklarından sonra Hetty'nin tek hedefi babasının gözüne girebilmek oldu. Aldığı harçlıklarla henüz on yaşına bile gelmeden bankaya giderek bir hesap açtırıyor ve tam da umduğu gibi bu davranışı babasını çok sevindiriyordu. Daha sonra yatılı bir okula gönderilen Hetty, bu okulda çok kısa süre kaldı. Zira o okulda değil, babasının yanında olmak istiyordu. Öyle de yaptı. Yaşıtlarının ders çalıştığı yaşları borsadaki şirketlerin mali tablolarını okuyarak geçirdi. Evet Hetty, finansal dünyaya dair bilgilerini çok erken yaşlarda kazanmaya başlamıştı. Babası Edward Howland, Hetty'ye sadece servet değil aynı zamanda akılcı yatırım yapmayı öğretmiş, daha çocukken babasının muhasebe defterlerini inceleyerek finansal analiz yeteneklerini geliştirmişti. Babasının adeta nefes alışverişlerini bile kaçırmıyor, onun ağzından çıkacak her kelimeyi pür dikkat dinliyordu. Hatta daha sonra verdiği röportajlarda sürekli ona atıfla, "Babam bana para bir kere kazanılır ama defalarca kaybedilebilir derdi." Diyen Hetty, işte bu sözü bir rehber olarak kullanacak ve yaşamı boyunca riskleri dikkatlice hesaplayarak finans dünyasında çok emin adımlarla yükselecekti. Sabah erkenden kalkıp babasıyla birlikte ofise gidiyor, gece yarılarına kadar hesapları, kazançları tekrar tekrar kontrol ederken gazetelerdeki finans haberlerini de okumuyor, adeta beynine kazıyordu. Artık yirmi yaşına giren Hetty, güzel bir genç kadın olmuş, evlenme zamanı gelmişti.
Babası, aile geleneği olarak binlerce dolarlık bir gardırop hazırlayıp anahtarını büyük bir memnuniyetle kendisine teslim etti. Fakat Hetty, bu gardıroptaki tüm kıyafetlerini satıp parayı borsaya yatırdı. yirmi beş yaşına geldiğinde annesi hayatını kaybedince Hetty'nin en çok korktuğu şey başına gelmiş, annesinin tüm mirası babasına geçmişti. Evet, hayatı boyunca ilişkisinin kopuk olduğu annesi Hetty'ye vasiyetinde tek kuruş bile bırakmamıştı. Hırsından adeta çılgına dönen Hetty, önce bu vasiyete itiraz etmeyi düşündüyse de, daha sonra akıllı davranarak babasını kontrol altında tutmanın çok daha faydalı olacağına karar verdi. Artık yalnız bir erkek olarak hayatını değiştirme kararı alan ellili yaşlardaki babası, aile şirketindeki hisselerini de satarak New York'a taşınmış ve yeni bir hayata başlamıştı. Yeniden evlenmesinden çok korktuğu babasının peşinden giden Hetty, onu hep takip edip kontrol altında tuttu. Hetty'nin sıkı takibi altındaki bir diğer kişi ise hiç evlenmemiş olan teyzesiydi. Yaşadığı bölgenin en zengin kadını olan bu yaşlı bakirenin, öldüğünde tüm servetini dostlarıyla hayır kurumlarına bağışlamayı planladığını yakınlarından duyan Hetty, büyük paniğe kapılıyor ve kendisiyle yaptığı etkili konuşma sonunda vasiyeti değiştirip mirası kendisine bırakacağı sözünü alıyordu. Fakat öyle olmadı. Teyzesinin vasiyeti açıklandığında kendisine az bir miktar para bıraktığını öğrenen Hetty hemen itiraz davası açtı. İşte bu sırada kendisinden on dört yaş büyük ve zengin bir tüccar olan Edward Green ile tanışarak nişanlandı. Ancak teyzesinin vasiyet davası nedeniyle çok meşgul olan Hetty'nin nikahı iki yıl gecikti. Tam da bu sırada babası da hayatını kaybetmiş ve tamamını alamadığı teyzesinin parasıyla birlikte milyonlarca dolar mirasın da sahibi olmuştu. Hetty nikahtan önce kocasına bir sözleşme imzalattı. Buna göre karı kocanın servetleri ayrı tutulacak, ancak evin tüm ihtiyaçlarını eşi Edward karşılayacaktı. Çiftin bu evlilikten biri erkek, diğeri kız iki çocuğu dünyaya geldi. Günler akıp giderken Hetty, parasını özellikle o dönem revaçta olan demiryolu hisselerine yatırıyor ve servetine servet katıyordu. Fakat eşi Edward ise yaptığı birkaç yanlış yatırımla iflas etme noktasına gelmişti. Edward, tek çare olarak gördüğü eşinden borç isteyecek fakat bunu şiddetle reddeden Hetty, önce onu evden kovacak sonra da boşanarak Londra'yı terk edecekti.
Çocuklarını da alarak Vermont'a dönen Hetty, küçük bir daire kiralayıp tamamen işine yoğunlaştı. Sanki para basıyordu, ancak artık perişan bir hale gelmişti. Ellerini bile yıkamıyor, kıyafet değiştirmiyordu. Keza çocukların durumu da farklı değildi. Asla yeni kıyafetler alınmıyor, artık her yeri delinmiş ayakkabıların içleri gazete kağıtlarıyla tıkanıyordu. Bu halde okula giden çocuklarına yirmi beş sentten fazla harçlık vermiyor, akşam eve döndüklerinde bunun bile hesabını soruyordu. Yakındaki marketlere akşamları giden Hetty, burada bayat ekmekler ve iade edilecek sütleri alıyor, hatta bunlar için bile sıkı pazarlık yapıyordu. Vergi memurlarından kaçmak için sürekli adresini değiştirdiğinden, ucuz olduğu için sıcak su tesisatı olmayan evleri kiralamayı tercih etmiş. Banyo yapamayan ve buz gibi bir ortamda sık sık hastalanan çocuklarını da hiç doktora götürmemişti. Hatta bir gün düşüp ayağını kıran oğlu Ned'i yine doktora götürmeyecek, kangren olan ayağı dizinin altından kesilen talihsiz çocuk hayatının sonuna kadar sakat kalacaktı. Öte yandan kendisi de hayatını çok etkileyen bir fıtık rahatsızlığı çekmekte, ancak doktora gitmemekte ısrar etmekteydi. Ta ki bir gün yerinden kalkamaz duruma gelmiş, gittiği doktor yüz elli dolar ameliyat parası isteyince ortalığı birbirine katmıştı. Her gün saatlerce süren tren yolculuğu ile New York'a giden bu pasaklı kadın, borsada inanılmaz paralar kazanıyor. Serveti çığ gibi büyüyordu. Yaptığı tüm alım satımlar finans çevreleri tarafından hayretle izleniyor. Wall Street, böylesi bir kadını tarihinde ilk kez görüyordu. Artık onun Wall Street'te bir masası vardı ve J P Morgan gibi dev finans kuruluşlarıyla New York Belediyesi'ne bile sıkı faiz pazarlıklarıyla borç vermekteydi. Ancak gittiği bankalardaki yönetici ve görevliler, aşırı koktuğu için ya burunlarını tıkamak ya da uzaktan konuşmak zorunda kalıyordu. Yıllar geçtikçe serveti çok daha büyümüş, Amerika ve dünyanın en zengin kadını olmuş, yaşlı, bakımsız, aksi ve cimriliğin nirvanası bu kadın, elbette artık basının da ilgi odağı haline gelmişti. Kendisine Wall Street'in cadısı lakabı takılan Hetty, paranızı niçin harcamıyorsunuz diye soran gazetecileri, yine babasının sözüne atıfla, para güvenlik içindir, keyif için değil, hadi gidin işinize diyerek tersliyordu. Hetty bir keresinde bir muhabire şöyle demişti. Babam bana kimseye hiçbir şey, hatta bir nezaket bile vermememi söyler, kimseye güvenmememi tembihlerdi. Ben onun bu sözünden hiç çıkmadım.
Wall Street'te sadece yulaf ezmesi ve kuru ekmekten oluşan yemeklerini de başkalarının ısıtıcılarında ısıtıyor, bunun için bile para harcamıyordu. Bu arada kızını gönlünün istediği kimseyle evlendirmeyen Hetty, nihayet otuz dokuz yaşına gelen Sylvia'ya altmış yaşında zengin bir damat bulmuş ve yine kendi kontrolünde bu nikahı kıydırmıştı. Oğlu Ned ise annesinin sözünden hiç çıkmıyordu. Hukuk eğitimi gören Ned, talimatla Chicago'ya giderek oradaki gayrimenkul yatırımlarını yönetti, daha sonra da Hetty'nin iflas nedeniyle oldukça ucuza satın aldığı bir demiryolu şirketinin başına geçerek çok başarılı operasyonlara imza attı. Fakat ucuz bir otel odası ve yeme içme masrafları dışında yıllarca tek kuruş almayan Ned'in evlenmesi de yasaktı. Uzun seneleri böyle geçiren ve ilerleyen yaşına rağmen halen bekar bir erkek olan Ned, bir hayat kadınıyla buluşmaya başladı. Bunu haber alan Hetty, küplere binse de kendisine ilk kez karşı çıkan oğlunun bu buluşmalarını evlenmeme şartıyla kabul etmek zorunda kaldı. Artık Ned Green'in yanından ayrılmayan Mabel isimli bu hayat kadını da Hetty'nin kontrolü altındaydı. Bu arada Ned'in New York'ta kendi adına iki daire almasına izin veren Hetty, yine adres değiştirmek zorunda olduğu için sıkı bir pazarlık sonucu çok düşük bir kira karşılığında oğlunun dairelerinden birine taşındı. yetmiş yedi yaşında çok şiddetli bir zatürreye yakalanan ve uzun süre ortaya çıkmayan Hetty'nin öldüğüne dair haberler yayıldığı sırada yeniden ortaya çıktı. Herkes hayretler içindeydi. Gazetelerin bu kez ölmek bilmeyen cadı başlıkları attığı bu sıra dışı kadın adeta dirilmiş gibi yine ayağa kalksa da artık iyice zayıflamış ve oldukça çökmüştü. Buna rağmen hayata beş yıl daha direnen Hetty, üç Temmuz bin dokuz yüz on altıda seksen iki yaşında son nefesini verdi. Öldüğünde serveti bugünün parasıyla yirmi milyar dolardan fazlaydı. Kamyonlarla taşınamayacak kadar nakiti, ülkenin her yerinde büyük şirketleri, mülkleri vardı ve o tek kuruşunu bile bağışlamamıştı. Annesinin ölümünden sonra oğlu Ned, birlikte olduğu Mabel ile ömür boyu aylık bin beş yüz dolar ödeme yapacağına dair sözleşme imzalayarak evlendi. Ülkenin birçok yerinde görkemli malikaneler satın alıp, kalan ömrünü lüks içinde yaşadı ve Mabel'in kendisine getirdiği değişik kadınlarla gününü gün etti. Kızı Sylvia da New York'ta dilediği gibi bir hayat yaşayacak, ölümünün ardından milyonlarca dolarlık servetinin büyük bölümü hayır kurumlarına kalacaktı.
İçeriklerini büyük emeklerle hazırladığımız bu kanalımızı daha da büyütebilmek için lütfen bize destek verin. Eğer videolarımızın beğeni tuşuna basar, abone olup bildirimleri açar ve birkaç kelimeyle de olsa yorumlarınızı esirgemezseniz bizi çok teşvik etmiş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.